Anda nerede? Halil İbrahim Sofrası ve Kurtlar Vadisi'nin bir arada buluştuğu set ekibinde. Şimdi başrol oyuncularını bulmuşken ne yapacağız? Tabii ki röportaj yapacağız.
Usta müşteri var usta. Buyurun. Hoş geldiniz.
Nasıl keyifler? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir fenomenle konuşuyorum şimdi. 10 yıldır sürüyor.
Fenomen, fenomen diyebiliriz. Evet. <laughs>
Ama gerçekten hani bu yönünüzü de görmeli insanlar. Ne kadar şekersiniz. Çok böyle esprilisiniz. Hep böyle ağır ağır kimlik sıkıcı değil mi?
Şimdi bu iltifat mı oldu, hakaret mi, ben onu anlayamadım.
Hayır, hayır, yani bu yönünüzü de bilmeli insanlar. Çok şeker.
Aslında yakınım olan insanlar çok biliyorlar ama böyle korumak istiyor izleyici. Yani Polat'ı seven öyle korumak istiyor, onu da kırmak istemiyor. Her ne kadar bu halimi de görüp sevse de yine de kendi kafasındaki yaratmış olduğu Polat'ta kalmayı tercih ediyor. Bu da onların tercihi. Ben de onlara takdirle bakıyorum. Onların takdirine kalmış bir şey. Ama teveccühlerini hiçbir zaman esirgemiyorlar. Ah!
Kadir Bey de. Evet, değil mi? <laughs> Kadir Çöpdemir de aramızda. Muhteşem insanlarla beraberim. Çok şanslıyım sizin adınıza.
Gerçekten bin yıldayız şu anda.
O şans bize ait efendim. Lütfen o şansı bize bırakın. O şans bizim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl kötü olabiliriz ki? Yanımızda beyefendi ne güzel anlam kattı.
Kendini kötü hissettirtme abiciğim.
Estağfurullah abi. Ondan sonra baba geldi, destek attı, güzellik kattı. Nasıl kötü olabiliriz ki?
Kadir abinin bıyıklarına hastayım.
Ondan evet, değil mi?
Evet.
Geçen gün biri dedi ki vatandaş ne kadar enteresan bir abi. Abi dedi o nasıl çabuk çıkıyor? Çünkü ben bir ekstraya gitmiştim. Hani bıyık yok. Hayır hayır dedi yani çabuk bir 3 günde mi çıkıyor senin bıyık dedi. Ben önce dalga geçiyor sandım. Dedim yok abi dedi senin çabuk çıkıyor. Kesiyorsun tekrar mı çıkıyor dedi. Dedim abi bunu anlatması şimdi uzun sürecek. Onun için boş ver fotoğrafımızı çektirelim devam et. Öyle olsa ya baba.
Ne güzel olur. Ya da kötü olur.
Basıyorsun çıkıyor.
Ama o zaman bunu...
Bir tespitim.
Tabii neden bunu yaptığını şimdi anladım.
Neden?
Neden bunu istediğini? Çünkü berbersin.
Evet. Bir tespitim.
Tabii daha çok iş olacak, daha çok tıraş olacak.
Daha çok. Bravo. Bravo.
Kazanç, kazanç, kazanç.
Bir tespitimi daha önce şey yapabilir miyim Necati Bey?
Nereye kadar kazanç? <laughs> Buyurun efendim, buyurun.
Necati Beyciğim, bütün üçkağıtçı tiplemelerin bıyığı neden böyle oluyor abi? Düşün, Türk sinemasını düşün, dizileri düşün değil mi? Hepsi böyle bir kıl bıyık olmuyor mu abi üçkağıtçıların?
Ama Ayhan Işık öyle değil miydi?
Ha? Ne kadar zarifsiniz.
Rahmetli, rahmetli.
Ayhan Bey'le yani rahmetliyle beni aynı çerçeve. Biraz boydan belki rahmetliyle farkımız vardı değil mi?
Çok yani tıpatıp olmasa da evet, o nuraniyet.
Işık aynı mı? Hakikaten mi? O nuraniyet ışık aynı mı? Abi gözleri bir baktırmak ister misin sen?
<laughs> Ya son dönemlerde yaştan mıdır bilmiyorum, böyle uzakla yakın arasındaki şeyi.
Evet. Değil abi değil. Ben astigmat problemi. Efendim ama tabii çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Yani öyle bir duayenin yanından biz yanından bile geçemezdik. Nur içinde yatsın. Mekan cennet olsun. Ama hakikaten ama onun bıyığı güzeldi. Ona yakışıyordu. Yani bizimki biraz tabii biraz böyle bir takla.
Bu sanırım Pek görülmeyen bir bıyık olduğu için yani kimsenin kullanmadığı, biz de seyirciye şunu diyemiyoruz, sen de üçkağıtçısın.
Evet.
Dolayısıyla dışarıdan bir dışlayıcı bir şey yapıyor herhalde.
Herhalde.
Hani kimse kendisini oturtturur mu?
Ha.
Benim yoğurdum ekşi der mi? Herkes diyor ki ben iyiyim, ben kralım.
Ben diyorum ama fakat yakışıyor hakikaten. Evet efendim.
Kurtlar Vadisi Halil İbrahim Sofrası'nda konuk oldu. Halil İbrahim Sofrası da Kurtlar Vadisi'nde herhalde göreceğiz.
Evet. Senin en kötü adamı benim efendim. Ersoy'u kaldırıyorlar. Yani benden nasıl bir kötü adam çıkacak benim gibi melaikeden bilmiyorum ama baba öyle mi, ne yapayım?
Bıyıkları değiştirmen gerekebilir.
Post yapsam kurtarır mı baba? Post yapsam şöyle fırça bıyık.
<laughs> Olabilir.
Hitler bıyığı.
Fırça bıyık.
Aa bak Hitler bıyığı olabilir, şöyle şöyle bırakırsın bir tane.
Kötü adam olamıyorum efendim. Vallahi kötü adam olamıyorum.
Yok evet, çok o kadar şekersiniz ki olmanız mümkün değil gerçekten de.
Ben dayanamıyorum yani, gördüğümde gülmeye başlıyorum zaten.
Peki televizyon...
Tebessüm hemen oluşuyor yüzümde.
Ne kadar zarifsiniz babacığım, teşekkür
Estağfurullah.
Peki herkes şaşırtacak bir şey bekliyorum sizden.
ederim.
Şöyle ki televizyon <laughs> seyrederken hani kumandayı aldınız elinize, ne seyredersiniz?
Ne mi seyrederiz?
Evet.
Televizyon.
Hayır.
<laughs>
Ay, ne bileyim, çizgi film mi, spor mu, haber mi, ne bileyim dizi film mi?
Kürek müsabakası seyrediyorum ben Eurosport'ta, hastasıyım o kürek.
İşte bu. Evet. <laughs> Evet. Evet işte bu.
Güzelmiş. Çok güzel.
Ha, çok enteresan. Çiftli, tekli, üçlü, beşli takım halinde kürek yarışmaları siz.
Yarışmalar. On numara. Ben ne diyorlar genelde söylenenler neydi? Belgesel seyrediyorum.
Siz milli sporlara merak spor, güreş, yağlı güreş değil mi?
Tabii tabii tabii. Güreş, yağlı güreş. <laughs> Efendim.
Kara kucak.
<laughs> Tek bağlı.
Hayır yani Necati Şaşmaz olarak ne seyrediyorsun?
Fırsat buldukça dizi seyrediyorum. Yani
Hangisini takip ediyorsunuz?
yabancılardan işte Spartacus gibi işte efendim Monk da seyrediyorum.
Kolombo desene baba, bir şok geçirsin bile komiser Kolombo hastasıyım ha.
Aa, süpermiş. Doktor Jivago. <laughs>
Güzel.
Güzel bir aşk hikayesiydi.
Evet, evet.
Sizin yaşınız kurtarmaz gerçi ama onu hatırlamayı hatırlıyor musunuz Komiser Kolombo?
Bonanza'yı seyrediyorum.
Ama yani tek bu şu anda hepsini izleyebiliyorum yani.
Büyüklerinizden duydunuz. Büyüklerinizden duydunuz. Evet, çok eski bir Bonanza, evet.
Bonanza çok zevkle seyrediyorum. Son dönemde Dallas çıkacakmış diye duydum.
Dallas tamam.
<laughs> Tekrar yani yeni, o döneme gitsin kendisi.
Biz çevireceğiz. Biz çevireceğiz. Biz yaşlıyız şekerim.
<laughs> JR.
Sizin yanınızda bize.
<laughs> Aha, sen de <laughs>
Beyefendi de genç. Hay ay zaten değil.
Baba JR'ı
Ben kendimi koydum. Ben yaşlıyım.
JR'la Bobby olsak mı biz acaba?
Kesin. Bana hakikaten ha.
<laughs> Süper.
Bana gider değil mi?
Türk usulü JR'la Bobby yapalım biz.
Ben bıyığımdan taviz vermem ama Ceyar'ın bıyığı yoktu ama ben artık bu bıyığı çıkarmam.
<laughs>
Yemin ediyorum bıyıkla çok özdeşleştim.
Tamam. Ben de şöyle bir askılı şey alacağım.
Hayatımın bir parçası oldu. Ha, <laughs> tamam olur.
<laughs> At bineceğiz falan. <laughs> Güzelmiş.
Olur.
Başınıza gelmiş komik bir şey var mı? Seyirciyle mutlaka bir şeyler yaşamışsınızdır günlük hayatınızda.
Benim başıma en gelen komik şey Kadir abi. <laughs> Yani Kadir abinin kendisi. Gülüyorum.
Vallahi bizzat yani. Fiziki olarak komik. Ya bilmiyorum bu iyi bir şey mi Necati Baba'ya komik. Sen bana komik mi dedin diye kavga et.
Efendim tabii ki settesiniz, halkla berabersiniz. Yani her zaman bir şeyler oluyor. Yani şu an burada en komik olan şey birkaç defa hakikaten bizi geçen vatandaş berber zannedip tıraş olmaya geldi. <laughs> Bereket o gün iyi günümüzdeydik, babalara girmedi. Yani şeyle, usturayla girmedik tıraş edelim diye. Abi biz oyuncuyuz aslında, berber değiliz.
Gel de gülme yani.
Ha, yani yoksa dediler.
<laughs> Ben de en çok sana gülüyorum.
Evet efendim işte berberlerin kralı geliyor.
Çok affedersiniz.
Ben yerime buyurun.
Abi yönetmen bey dedi ki eğer geliyorlarsa gelsinler.
Yoksa ben bırakıp gideceğim.
Hayır gelmiyorlarsa ben geliyorum dedi.
Aman abi. Efendim sizinle olmak zevklerin en büyüğüydü.
Benim için de öyle.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Peki. Çok çok teşekkür ederim.
Ve efendim çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Necati Bey.
Efendim.
Niye gelin diye abi işte geliyor.
Dikkat seyirci var.
Hadi baba, hadi baba. Ha.
.com.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.